Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel rengimle çok güzel bir boncuk oyası anlatımı yapacağım. İki şekilde anlatacağım modeli. Yani bir videoda iki tane model olacak arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. İp numaram bu şekilde. Yazmamda şu Cenk markası kodunu ekran görüntüsü alabilirsiniz. Buna birebir uyumlu. Reyhan'da e, bordonun kodunu veya numarasını bilmiyorum ama bu ip numarasına uygun olduğunu biliyorum arkadaşlar. O şekilde alabilirsiniz. E, şöyle bir aparatım var. Yüzük arkadaşlar. Sıradan bir yüzük de olabilir. Şöyle e, üstünde bir şeyi olan. E, bantı tersine sarıp üzerine yapıştırdım. Böyle kolaylık oluyor. Diğer şekilde, yani bu şekilde yüzüğünüz yoksa da bantı tersine yapıştırıp, yani her iki tarafı da yapışkan olacak şekilde şuraya yapıştırıp e, bandırıp işlerken kolaylık sağlıyor. Ben böyle tercih ettim. Böyle batırıyorum. Şöyle baş parmağıma takıyorum. İpinizin markası ne olursa olsun öncelikle ipinizin esnekliğini gerdirerek iyicene alın. Bu size düğümlerinizin kolayca kilitlenmesini, pırpırlarınızın dönmemesini sağlayacak arkadaşlar. Uygularsanız kolaylık olacaktır. Evet, modelin anlatımına geçelim. Şöyle ben başlangıcı e, modelin devamını yaptığım için şimdi devamını da göstersem anlaşılmayacak. O yüzden sizlere şöyle bir anlatacağım. Şimdi öncelikle bir tane zürafaya geriye alarak iki tane pırpır yaptım. İnerken bir tane boncuk ekledim ve dört tane zürafa yaptım buraya. Sebebi de sık zürafa çektiğim için. Seyrek zürafa yaparsanız e, burayı dört değil de üç yaparsınız arkadaşlar. Benim sık olduğu için dört tane yaptım. Şimdi dördüncüye geriye aldım. Modelimizi kuruyoruz şu anda. Geriye aldım. Geriye alırken hemen bir tane boncuk ekliyorum. Boncuğumu ekledim. Buradaki pırpırımı görüyorsunuz sağa doğru. Bakın bu şu an söylediğim şeyi uygularsanız sizler de böyle güzelce yapabilirsiniz. Sağa doğru ipimi çekiyorum. Yani şu an işlediğim ipi sağa doğru çekiyorum. Buradaki bacakla şuradaki bacağın eşit olması için, bakın buradaki pırpır sağa doğru olduğu için, yani sağdan sola çalışanlar da sola doğru çekecek ipini. Ben o şekilde işleyemediğim için gösteremiyorum. Ama e, tekniğimiz bu. Şimdi buraya eklediğimiz boncuğu şuraya sabitleyeceğiz düğümün yanına. Şöyle hafif bol yapın. Burası bize yuva olacak şimdi. Bu şekilde. O yuvamızı hemen şöyle iğnemizle Geçelim. Bu arada iğneden de bahsedeyim. Ee, bu ucu küt bir iğne. Bunu her yerde bulamayabilirsiniz. yirmi dört numara ince kısa bir iğne. Elime uygun olduğu için ben bunu kullandım ama e, klasik böyle boncuk iğneleri satılıyor tuhafiyelerde, ince. Bütün boncuklardan geçen bu yirmi dört numara iğne elinizde varsa da bu boncuklar geçiyor. Çünkü ince bir iğne. E, sosyete iğnesinden de geçebiliyor bu kum boncuklar ama kesme olanlar daha küçük olduğu için e, geçmiyor. O yüzden boncuk iğnesi alabilirsiniz. Tuhafiyelerde var. Şimdi buraya geriye aldık. Bir tane tekrar ekliyorum. Ve buradaki pırpırımıza da yine aynı şekilde sağa doğru ipimi çekiyorum. Bakın. Sağa doğru çektiğimde buradaki bacaklar eşit oluyor. Şimdi üç tane boncuk alacağım. Buradaki boncuğumu o şekilde sabitleyeceğim. üç tane boncuğumu şöyle geriye çektim. Şöyle tutun bakın. Böyle işlemesi kolay oluyor. Şöyle. Bu ara boncuğumuzun burada sabitleyip boncuklarımızı dörtleyeceğiz burada. Şöyle güzel bir görüntü oluyor. Ve buraya bir iniş yaptım. Yine bir tane pırpır yapacağım. Ve yuvaya iniyorum. Son pırpırımızı da yapalım. Modelimizi böylelikle kurmuş olduk. Zaten bir diğer modeli anlatacağım zaman başlangıcını orada göstereceğim size. Her iki başlangıca da e, zaman harcamayalım istedim. Buraya iniş yaparken boncuk alıyoruz. Kırıkkale iğne oyaları ustamın e, yaptığı bir sipariş bu aslında. Bu pırpırlı olanı, diğeri sinek kanatlı olanı. Onun siparişi sinek kanatlıydı. E, bana çok ağır geldi. Hani ben model hazırlıyorum, sizlere öneri olarak sunuyorum. E, bu kolayıma gitti. Ben bunu anlattım ama diğerini de anlatacağım arkadaşlar. Şimdi iki tane, üç ve dördüncüye. Dediğim gibi seyrek zürafalar üçüncüye geriye dönebilir. Dördüncüye geriye döndüm. Hemen geriye dönünce bir tane boncuk.
Buradaki pırpırımızla sabitleyelim. Boncuğumuzu da araya alıp sabitleyelim. Sabitlediğimiz yere geriye alalım. Geriye alırken de boncuk ekliyoruz. Yani yukarıya çıkarken boncuklar ekliyoruz. Aşağıya inerken de sadece burada. Burayı birleştirdiğimizde üç tane boncuk alıyoruz. Sıralamayı karıştırmadan güzelce işleyelim. Bakın buraya da böyle tutuyorum. Çoklu boncuk olduğu için dağılmasın diye. Şurada tek kalan boncuğumuzu da sabitliyoruz. Sıkıca şöyle iğneyle düzeltebilirsiniz. Ve sıkın. E, ipimin esnekliğini başlangıçta aldığım için çok sıkmıyorum düğümleri. Bu mat bir ip olduğu için kolay kilitleniyor. E, polyester iplerinizde de aynı şekilde esnekliğini alın. Kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. Ben de yıllarca polyester iplikle çalıştım. Şöyle avucunuzun içine alarak işlerseniz böyle tutması kolay olacaktır. İşlemesi de çok kolay böyle. Şu zürafayı tutarak işliyorum gördüğünüz gibi. Bütün püf noktaları aklıma gelen, kendime uyguladığım ne varsa sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Sizler de beğeni ve yorum yaparak en azından iki dakika izleyerek bana destek olursanız ben de size böyle güzel modeller üretip anlatırım inşallah. Karşılıklı alışveriş yapmış olalım. Yukarıya çıktığımızda böyle boncuklama işlemi yapıyoruz. Şurada şaşırdım bakın. Bir yandan ben e, kadraja bakıyorum. Hemen şurayı bir düzelteyim. Evet, buraya fazladan boncuk eklemiştim. Onu çıkardım. Bakın bu şuraya yaptığımız boncuğu buraya sabitliyoruz ya. Orayı kaçırdım. Arada bir kadraja bakıyorum. Elim böyle çıkabiliyor kameradan. Orada şaşırdım. Şimdi buraya geriye alalım.
Şimdi diğer modeli anlatacağım. Burayı da bir iniş yapalım. Çok şık duruyor bu boncuklu oyalar. Böyle dilediğiniz renk yapabilirsiniz. Bende şeffaf e, boncuk vardı. Yani bordo boncuk da olabilir, siyah boncuk da olabilir. Dilediğiniz renk yapabilirsiniz. Kesme boncuk da olabilir. Bu kum boncuk arkadaşlar. Yuvarlak oluyor kum boncuklar. Eskiden kalma boncuk oyalarınız varsa onlardan söküp kullanabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim, ekran görüntüsü alın. <clears throat> Bir diğer modelimi e, Hayriye ablanın siparişi olan modeli anlatacağım şimdi. Hem de bunun başlangıcıyla aynı olacak. Yani e, teknik olarak aynı olacak. Orayı da anlatmış olalım. İpimizi önümüze alalım. Bir tane zürafa geriye al. Bir tane pırpır yapıyoruz hemen yuvaya. Pırpırın üzerine çık. Sinek kanadı oluşturuyoruz. Yuvaya in. O diğer modelde de bu şekilde iki tane pırpır yapacağız. Bu şekilde böyle iki tane sinek kanadı. Hızlıca anlatacağım. Kendisine çok soruldu bu model. Böyle kısacık anlatayım istedim. Bir modelde iki video. Şey, pardon. <laughs> Bir videoda iki model diyeceğim. Şimdi aşağıya inerken boncuk ekleyecektik. Bakın. Hemen unuttum bile. Aynı teknik, yani boncuk eklemeleri de aynı. Sadece bu sinek kanatlı, o pırpırlı. İlk önümüzdeki ilk zürafaya inerken boncukladık. Aynı şekilde dört tane gideceğim. Yineliyorum. Ee, seyrek zürafa yaparsanız üç yapın. Sıkı bir zürafa yaptım. Ben dört yapıyorum.
Aa, yine burayı da yanlış yaptım. Arkadaşlar oruçluyum bugün. Biraz zorlanıyorum videoda. Unutabiliyorum. Şimdi buraya böyle pırpırlı geçiş yapmıyoruz tabi. Buraya sinek kanatlı bir sinek kanadımızın üstüne çıkınca boncuğumuzu alıyoruz. Buradakiyle böyle birleştiriyoruz. Şimdi burada boncuğumuzu sabitlememiz gerekiyor. Sabitlerken burayı bir, bir tık bol bırakalım. Çünkü oraya geriye alıp iki tane sinek kanadı yapacağız. Hayriye abla, bu modeli nasıl sipariş yapıyorsun? Kırıkkale İğne Oyaları Instagram sayfasından bulabilirsiniz. Kendisi otuz otuz beş yıllık ustadır. Tabii ki de usta olduğu için yapıyor böyle zor modelleri. Böyle tekrar yuvaya in. Sinek kanadı yapıyoruz yine bir pırpır. Ben bu modeli yapsaydım anlatımını, yani yarım gün herhalde bu modeli çıkarmam gerekecekti. İyi ki yapmamışım. İniş yaparken boncuğumuzu ekledik. Bir, yani boncukla birlikte bir, iki, üç ve dört. Dördüncüyü geriye alıp sinek kanadı yapıyoruz. Bir tane sinek kanadı. Şöyle yani yukarıda boncuk alacağız. Daha tok duruyor tabii ki bu daha sert. O pırpırdan ziyade daha tok duruyor. Boncuğumuzu alıp diğer sinek kanadımızla aynı teknik, bakın sağa doğru ipimi çekiyorum. Buradaki boncuğumuzu yine burada sabitliyoruz. Sabitlerken şeyi unutmayalım. Şöyle bir tık bol bırakalım ki geriye döneceğiz.
Geriye döndüm. Burası ilk başlangıç olduğu için model şimdiden sonra başlıyor aslında. Yine bir sinek kanadı oluşturuyoruz. Bir tane boncuk alalım. Buraya sabitleyip üç tane boncuk alıyoruz şimdi. Yine aynı bu şekilde tutup şu tek boncuğu sabitlediğimiz yere yine bu üç boncuğumuzu da sabitliyoruz. Şöyle kare olacak şekilde bakın. Şimdi şöyle aşağı doğru çekip ilk bu yuvaya iniyorum. Hemen buraya da bir sinek kanadı. Alttaki yuvaya inerken bir sinek kanadı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu model ağır ilerliyor. Çok gösterişli ama çok ağır. Bir, iki, üç ve dördüncüye geri alıp sinek kanadı. Eklemeleri bu yuvalarda yapabilirsiniz İpiniz bittiğinde. Hayri abla, sabrından öpüyorum seni gerçekten. Sabitleyelim. Sabitlerken bu şurayı yuva olarak unutmayın arkadaşlar. Geriye döneceğiz ya, bir tık bol bırakın. İpimiz döndü. Sinek kanadı yap. Bir tane boncuk alıp buraya sabitle. Son yeri anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten ağır gidiyor. Son üç taneyi de şuradaki boncuğumuzun dibine sabitleyelim.
İpinizin katları açılırsa arada böyle salın, ipinizi düzeltin, eski haline çevirin. Öyle işleyin. Sabırla iniyorum bakalım. Uzun bir video oldu ama hızlandırarak da izleyebilirsiniz. Bu kısmı geçebilirsiniz eğer bu modeli yapmayacaksanız. Bakın daha geniş ve daha tok duruyor, dimdik. Diğeri de bu şekilde. Dilediğinizi yapabilirsiniz. Bu kolay, bu ağır. Yani bunu namaz örtüleri de yapabilirsiniz böyle tek öne gelecek şekilde. Hayriye abla bunu dört kenar yazmaya yaptı. Zevkle işliyor. İnanılmaz bir kadın. <laughs> Kendisine selam olsun buradan. Ee, bu model anlatımı istendi. Ben de hem bunu hem bunu anlatmak istedim. Bir videoda iki model arkadaşlar. Benden size. Umarım sizler de emeğimin karşılığı olarak iki dakikada olsa izlersiniz. Ben, ben de emeğimin karşılığını almış olurum. Şöyle gösterince sanırım ekran görüntüsü alıp örneği çıkarabilirsiniz. Çok şık gerçekten, ben çok beğeniyorum. Ee, genelde doğulu arkadaşlarımız çok sever böyle boncuk oyalarını. Ama ben de çok seviyorum gerçekten. Çok şık duruyor, ışıl ışıl. Böyle şeffaf boncuklu olanı ben daha çok seviyorum. Daha güzel duruyor. Bakın kar tanesi gibi çok güzel, çok şık. Şöyle tutayım. Nasıl tutayım? Bir dakika. Tutarken de fiyat bilgisi verelim arkadaşlar. Yani kendi uydurduğum fiyat bilgileri değil, kesinlikle bunu şahsi algılamayın. Instagram'da sayfaları olan arkadaşlarımın ortalama e, yaptığı fiyat bilgileridir. Ben sizlere aktarıyorum sadece. Ortalama bir işçiliği olan e, bu modeli en az e, bin sekiz yüz T L'den yapabilirsiniz. E, işçiliğiniz acemi ise bu fiyatların yarı fiyatlarına. İşçiliğiniz çok güzelse de gerçekten çok güzel işçilik kendini belli ediyor. E, bin sekiz yüz T L'nin üzerinde, yani iki binleri de geçebilir. Gerçekten ağır ilerleyen bir model. Ee, bunun için bir fiyat bilgisi <laughs> bir tık daha yüksek oluyor tabii ki de bu, e, sinek kanatlarından dolayı. Yani iki bin T L'den başlar. İşçiliği güzel olan arkadaşlarım iki bin beş yüze kadar çıkar. Acemiyseniz de bin T L'lerden yapabilirsiniz.
Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Ee, videolarımın izlenmesi benim için e, emeğimin karşılığını almam demek arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp e, en azından iki dakika üç dakika izleyip veya hızlandırarak izlerseniz de ben de emeğimin karşılığını almış olurum. Sizlere böyle güzel modeller üretmeye devam edebilirim hevesle. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.